Carlos Arroyo, Carlos Arroyo kendisine pozisyon yarattı.
Galatasaray Liv Hospital erkek basketbol takımının yıldız oyuncusu Carlos Arroyo milli takım kampından döndü. Milli takım sürecinde çok iyi bir performans gösteren Arroyo İstanbul'a geldi ve Ulus Liv Hospital'da sağlık kontrolünden geçti. Yıldız oyuncu sağlık kontrolünün ardından televizyonumuza özel açıklamalarda bulundu.
I arrived here yesterday, uh, a little bit tired, but
Yeniden döndüğüm için mutluyum. Yeni bir takımla yeni bir sezona başlıyoruz.
you
İyi bir sene geçirmeyi umut ediyoruz.
to do,
Şampiyonadan dün gece yeni döndüm ve biraz yorgunum ama şimdi çalışmaya başlamanın zamanı.
have a lot of work in Europe.
Geçen sezon bizim için iyi geçti. Yeni sezonda yapacaklarımız da yine bize bağlı.
So
Euroleague sezonu da başlayacak ve yapacak çok işimiz var.
basketball and
En iyi basketbolumuzu oynamamız gerekiyor.
here playing, you know,
Türkiye Ligi ve Euroleague'de uzun bir yıl olacak.
here, but challenge,
Başaracağımız çok şey var. Çok iyi bir koçumuz ve çok iyi bir kadromuz ve tabii ki çok büyük bir kulübümüz var.
club, guys
Sezon başlayana kadar da formumuzu yakalamak için çok çalışacağız.
be in great shape.